Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyununun 4.
İstek
bölümündeyiz. Değil mi Eymen?
Üçüncü bölümü. İkinci eve geçmedik. Üçüncüye geçmedik. Galiba dördüncüyedük.
Arı vardı. Arı vardı. 4. bölümde bakalım bizi ne gibi maceralar bekliyor. Eymen'le beraber hem eğlenceli hem komik oyunumuza hoş geldiniz. Hemen videoya başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hemen şöyle güçlü bir başlayalım de. 1, 2, 3.
Başlayalım.
Başlıyoruz videoya. Hadi bakalım.
Baba ben hareket ediyorum. Tamam mı?
Ben mi?
Ha, ben hareket ediyorum. Aşağı yapınca yukarıya çıkıyor. Yukarı yapınca da aşağı gidiyor.
Ha? Ha, ben şimdi hangisiyim ya bunun?
Kızsın sen kızsın baba, oraya niye vur? Orayı yakacaksın.
Ha, oraya mı vuracağım?
Yak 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 yak.
Evet arkadaşlar, bu arada Eymen baba olmak istedi. Eymen'in bir <laughs> hayali varmış baba olma yani. İlle ben baba olacağım dedi. Ben de Eymen'i kıramadım. Eymen şu anda baba oldu.
Aa!
Eymen baba bir anneyim.
<laughs>
Başladık oyunumuza.
Ay orayı sık baba, ileriyi sık sana. Ben kendi ekrandayım.
Bu ne ya? Bu şorttan mı? <laughs> Şorttan yelken yapmışlar.
Baba sık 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 sık. Baba buraya sık.
Ay pardon.
Baba!
Ay Eymen sen nereye?
Yaktın.
Eymen sen neresin ya?
Oha.
Eymen niye yukarı çıkıyorsun? Ben sadece ondan vuracağım ben değil mi herhalde?
Yere sen vuracaksın.
Ben şu an ateş ediyorum. Sakin olun. Eymen sakin ol. Sakin. Sen sür ben vururum, tamam mı? Al sana. Al sana. Sen demek bizi vuracaksın ha. Şunu da vuralım.
Yak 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 yak.
Yaktım yaktım. Yanlış yere mi gittik? Ne yaptık? Hadi bakalım. Aa.
Baba öyle yapma. Baba ya. Baba ya ne yaptın? Sıksaydın.
İşte karıştırıyorum babacığım böyle olunca. Ben o muyum bu mu bilmiyorum ki. Ben kafam karıştı.
Sen kızsın kız. Ben babayım. Sen karıştırınca ben de karıştırıyorum baba. Baba yaş baba. <laughs> Oraya. Oraya sık sık sık. Baba o da ne kaldı?
Ha, oradan gidecekmiş hemen.
Kare! Yüzüm için. Setim oldum. Setim. Setim baba. Baba! Ortadan geçeceğiz. Ay.
Eymen.
En baştan başladı baba.
Yok yok, bura başı değil. Başım burası.
Evet. Ay geçtim.
Öyle kapanırken şeye basacaksın, kareye. Tamam mı oğlum?
Baba kareye basınca çok ıslanıyor.
Kareye bas, kare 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 kare. Kare kare.
Kare iş. Oo, son anda Eymen geçtik ya. Oh be, bayağı uğraştık ha.
Oh.
Bu ne? Amanın. Amanın amanın. Mayday mayday. Bunlar ne Eymen böyle, biz nereye geldik ya?
Sincap'ta hemen bölüne sincap.
Sincap bölümüne mi geldik?
Hı hı.
O ne?
Baba!
Beni kim vuruyor?
Baba arkaya sıkacaksın.
Ay ben de korktum.
Ay ne yapıyor?
<laughs> Boşluğumuza geldi Eymen. Ben şimdi onları göstereceğim gününü.
Baba arkaya bak.
Arkaya mı bakacağım?
Uy ben onlardan kaçacağım.
Arka. Onlara vurdum. Hepsini vurdum ben.
Artık söyleyeceğim artık sen soldasın baba.
Ha. Şimdi ön, şimdi öne bak diyor.
Önüne bak baba.
Eymen sen sürsene, sen ne yapayım baba? Başım döndü ya. Ben neredeyim şu anda? Eymen. Güzel sür sen, tamam mı? Dikkatli sür. Alttan. Alttan.
Ay.
Oo, arkamızdan saldırı var.
Aa bir tane canım. Oha.
Hadi, hadi bakalım görürsün şimdi. Şimdi ben şimdi anladım. Anladım burayı.
Sık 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 oh. Suyu sık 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 sık. Bak orada yukarıda var. Bilmiyor muydun?
Hayır, unuttum.
Uy.
Sen dikkatli yap.
Uy ben
Ya ben sana dedim babacığım. Benim babamla kolay değil yani. Saldır arkamızdan, dikkat. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
sana geliyor arkamız.
Sen güzel sür, ben adamı öldürüyorum. Hiç süremiyorum bak aşkım. Hadi babacığım sürebilirsin. Başarabilirsin bak.
Baba ateşten geliyor. Ateş toplarla ben onlardan kaçıyorum. Baba artısı kaldı. Ay.
<laughs>
Önüne baktım zaten. En baştan başlamadı o.
Sen önüne bak, önüne, sen bakma bana. Sen önüne bak. Sen yanlış kameraya bakıyorsun bak aşkım.
Baba zaten kendi kamerama bakıyor.
Çabuk çabuk önüne bak sen. Bak şuradan, ha şuradan gidelim, şuradan gidelim.
Baba hemen geçmem gerek.
Ha girdik. Tamam buradan girdik. Şimdi ne var sırada hemen?
Şimdi onlardan.
Saldır arkamızdan. Güzel, onu öldürdüm.
Ye.
Oo, sonra geçtik ya.
Aa düşüyoruz. Bazen sincapla saldıracaksın. Bazen sincapla saldıracaksın. Şimdi savaş. Bazen savaş yap.
Savaşacak mıyız?
Bak kare. Uçan.
Hadi al, al sana, al sana.
Üçgen.
Vay. Hop. Al sana, al sana.
Oo.
Ne oldu?
Aa, ben mi yapacağım sürecek?
Hayır, ben sürüyorum hemen.
He ben sürüyorum. Sen vuracaksın.
Aa.
Baba ben sürüyorum. Dikkat et kendine.
Hayır, tuttu beni. Seni gidi yaramaz seni.
Dikkat et. Dikkat et.
Oo, hayır.
Ben sürüyorum, dikkat et.
Oy, ne yapıyor bu?
Dikkat et, ben sürüyorum baba. Dikkat et.
Oo, sincap çok güçlü ha.
Peki. Ne yapıyorsunuz o zaman? Baba ne yapıyorsun?
Hadi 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 hadi.
Ne yapıyorsun baba?
İşte yendim Eymen.
Ne yapıyorsun baba orada?
Buradan sağ çıkamayacaksınız. Buradan kaçamazsınız diyor Eymen. Bırak. Al sana. Hop. Ben neymişim böyle ya? İyi misin May? Hayır. Hayır imdat. Düşüyoruz Eymen. Dayan Kodi düşüyor.
Düşüyor.
Düştük düştük. Tuttu. Son anda Eymen seni kurtardım Eymen.
Hayır.
Ayda yine mi uçacağız şimdi? Şimdi kim uçuyor?
Sen mi yoksa? Ben mi?
Yavaş sakin olmak lazım.
Sen mi?
Ha dikkatli süreceğiz. Bak, bak Eymen sen. Eymen dengele dengele. Sen sola git ben sağa. Ha böyle iyi. Beraber sürüyoruz tamam mı Eymen? Bak ben sağa yaparsam sağa kayıyor uçurtma. Yavaş yavaş sol yap. Yavaş sol yap. Sol, sol yap. Sol yap Eymen.
Sol yapsın.
Babacım babacım sen niye sol yapmıyorsun aşkım? Sol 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 Eymen sol. Sağ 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 sağ. Tekrar sol sol sol. Sol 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 sol. Ortala ortala ortala. Sol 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 Eymen.
Ay.
Sağ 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 sağ. Eymen düşüyoruz. Sol sol sol.
Ay. Aha sen sürüyor musun işte baba?
Oğlum dengeyi öyle sağlıyoruz. Yani az önce sen bir sağ sol yapınca dengemi kaybediyorum ben.
Baba.
Hayır.
Ay.
Hayır.
Ne yaptın baba?
Ben aşağı atlayacaklar sandım ya. Oo Eymen müthiş bir oyun ha. Şu masan doğal harika manzara var ya. Ne diyor? Pencere açık diyor. Eymen sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Şey gideceğiz pencere gideceğiz pencereye. Bak pencere gideceğiz tamam mı? Oo hadi. Ne oldu? Aa içeride uyuyoruz biz daha.
Ya biz değiliz.
Aa kız geldi.
Akıllı geldi.
Anneciğim bak ben kim buldum? Onu hatırlıyor musun? Annesi uyuyor sanıyor değil mi Eymen?
Yani, Bu kız o bir tane maymun bulmuş. Maymun.
Anne babamla konuştum da. Sanırım seninle tekrardan arkadaş olmak istiyor. Kızın amacı annesiyle babasını barıştırmak galiba Eymen. Evet, evet geldik. Eymen geldik.
Geldi gel.
Oy çarptık.
Oh.
Amanın, amanın, amanın. Bu senin donundan sonra. <laughs> Aa, kız orada.
Aa.
Atlayın. Atlayın üstüne. Evet başladık bölümümüze. Şu an anlamadık ne dediğini Eymen muhabbetten. Yastık kalesi bir şey diyor ve yaptık biraz dağınık ama diyor. Herhalde bu hortumu takip edeceğiz değil mi Eymen?
Hı. Baba.
Ha ben oyum değil mi? Yanlış yapmasın ben de. Eymen bu ne oyunu?
Ne oynuyor?
Tank oyunu.
Baba.
Eymen burada birbirimizi vuracağız. Eymen kaç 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 kaç. Ben hangisiyim bu?
Sen mavisin.
Mavi mi? Al sana.
Aa sana.
Al sana Eymen.
Bam. Bam.
Al sana Eymen. Git başımdan ya.
Geçsene. Git.
Eymen ben kaç tane vurdum?
O iki tane.
Hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan. Niye? O Eymen sen kazandın.
Öldüm.
Eymen.
Ne? Bak.
Aa yine Yıldız dünyası.
Ben.
Bu ne ya? Hop. Ya bakayım.
Ben kapatacağım.
Ay açık diyor.
Açacağım.
Kapat. Açık. Kapat.
Ben açacağım.
<laughs>
Ben açacağım. Ben kapatacağım.
Aç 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 aç.
Açayım tamam. Ya.
Bu ne?
Ne? O ne? O ne ya?
Hadi gel. Hemen geliyor musun?
Ne?
Biz burada amaç ne Eymen? Sen burayı hatırladın mı acaba? Burası nasıl bu?
Ya ben hiçbir şey bu anlamıyorum burada.
Ha, bu ne? Çabuk.
Baba o zaman hiç çıkamayız. Buradan hiç o zaman çıkamayız.
Ha, o şey.
Çünkü burada lavlı.
Ha.
Hep ölüyoruz buradan.
Ha, o zaman gel.
Oynayacağız sonra tekrardan.
Ha, bu şey mi? Bulmaca mı o zaman?
Bulmaca evet.
Dur bakayım. D. Bu ne?
Buraya mı saklanacağız? Benim yerim.
Hemen
Baba bak şu sağa saklan. He şimdi anladım. Ben buraya geçeceğim.
en sağa git, en sağa git aşkım. Ha, şifre eriymiş. Şifre.
Evet.
Ya bakayım.
Ne yapacağız?
Kay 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 şöyle. Ne burası şifre ne aşkım?
Bilmiyorum.
Ha. Yanına koy, yanına koy, yan sağa git, sol. Diğer tarafa, diğer tarafa. Ha. Aşağı, aşağı. Ha, bırak şimdi. Ha.
Sen oraya koyacaksın. Ben buraya koyacağım.
Nereye koyacaksın?
Ben buraya koyacağım. Bak bırakma, oyna oyna.
Ha.
Sen de bak oraya koyacaksın.
Ha, ben de buraya mı koyacağım?
Hayır.
Tamam, bunu da geçtik. Bunları yerine koyacakmışız. Ha, bunu da buraya koyacağız. Tamam, bunu da geçtik.
Ya buraya koy bunu da. Benim yanıma koy bunu. He. Bak böyleymiş. Gel böyle.
Ha, buraya mı?
Hadi.
Ha, o tamam. Oo, Eymen hackledik ha. Bas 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 bas. Hackledik ve kapıyı açtık. Ne oluyor şimdi Eymen?
Şey ooo.
Oy Eymen ne? Mamuş geldi, Mamuş.
<laughs>
Uzay müzesinden almış bunu. Eymen. Şimdi buna kavga edeceğiz herhalde, değil mi?
Aha.
Oo, bana kemer verdi bir tane. Oo.
He, bana kemer verdi.
Ha, o sensin. Pardon. Oo, büyüyorum ben. Büyüyorsun Eymen artık sen. Bak.
Küçülüp büyüyorum.
Çok küçük minik oldu. Aa, büyüdü.
Bir de normal oldum. Oo, benim özel gücüm çok güzel.
Oo, aa, ben de ayakkabı aldım ve ayakkabı.
Baba, sen de böyle yukarıya çıkıyorsun böyle ayakkabıda.
Ha.
Bak duvara çıktın.
Oo, süper ayakkabı verdi.
Oo, baba, sen buraya çıkacaksın bak bu sarı yere.
Ha.
Bak çık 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 çık. Bak.
Aha, çıktım ben.
Yukarıdasın artık. Bak beni aşağıdan görebiliyorsun.
Hani?
Yukarıya bak.
Uy, Eymen ne yapıyorsun orada?
Ben aşağıdayım. Sen yukarıdasın. Bak benim ekranıma. Bak.
Ben şimdi buradan mı gireceğim? Aha.
Onu çek.
Sen de gel, yardıma gel, gel.
Ya ben oradan gelemem. Ben küçük küçük küçüleceğim ve büyüyeceğim.
Geç. Ha, büyüyor.
Büyüdüm.
Ben şimdi geçtim mi? Sen geldin mi şu anda?
Geçti.
Şu an ben neredeyim?
Yukarıdasın.
Buradan sen aşağıda mısın şu anda?
Evet aşağıdayım.
Allah Allah.
Evet.
Hadi gidelim o zaman, gel. Ben şimdi buradan çıkacağım şimdi.
Oradan çık çık çık. Şimdi sen benim yanıma geldin.
Yanına mı geldim?
Gel.
Eymen o ne? Büyümen lazım burada galiba Eymen. Of Eymen.
Bilmem mi?
Ha. Şimdi ne oldu? Ne çıkacak şimdi? Ne?
Yeah.
Sen neyi açtın şu anda? Ben anlamadım.
Bak köprü açtım.
Köprü mü? Oo, Eymen köprü yapmış burada. Eymen büyüdüğü için. Lay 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 hop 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 hop. Bu ne? Bu kim?
Bak sen, ben bunu mu açacağım?
Aha, o tekme attım ona. Of, patladı. Bu ne?
Ben küçülüp.
Bu oyun mu, ne bu?
Dur.
Gel. Gel gidelim, devam edelim.
He, ben
Ay, Eymen öldüm ya. Eymen sen şu an neredesin aşkım?
içerideyim, baksana içeri. Ben küçülüp içeriderim.
Ha. Oha. Hadi bakalım, sen aldın mı şu anda? Ben de basayım.
Yo ben sen basamıyorsun.
Sen çek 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 çek. Üçüne bas, çek biraz daha. Ha. Çek çek. Ha. Ne oldu?
Yine ne yapıyorum baba ya?
Ben neredeyim bilemedim ki aşkım ben ya.
Gel. Aa.
Hemen öldün. <laughs> Al sana. Burada ne var?
Uçuyorum, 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 uçuyorum.
Uçacak mı şimdi? Anlamadım ki. Ha? Ah, buraya mı? Sen orada şu an neredesin şu anda?
Buradayım.
Nasıl geleceğim ben hemen oraya?
Oradan uçacaksın. Gel benim yerime. X, X'e bak. X.
Oo, uçuyorum. Uçuyorum. Uçuyorum hemen.
İnşallah.
Oley. Kurtardım ha. Ha, yıldız hemen. Bu ne?
Baba, baba gel yeşil ona bas.
Ya bir yıldız daha kaydı.
Baba gel kırmızıya gidelim, kırmızıya.
Kırmızıya mı?
Ha, gel kırmızıya.
Gel. Gidelim buradan.
Ya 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 ya.
Hemen biz sincap'a geçmedik ya.
Geçtik.
Oğlum biz bölüm mü acaba atladık ya? Bu ne? Eymen biz uzaya geldik şu anda biz, değil mi?
Hı. Baba hayır öyle geçmeyeceksin.
Ha, nereye gideceğim ben şimdi?
İyi bir. Baba dünyanın üstüne atlayacaksın.
Ay, aha dünya atladım.
Dünya atlayamadın. Baba şu şeyde üstüne atlayacaksın.
Ha.
Evet ona.
Ha, pardon, özür dilerim. Ha, şimdi geldik herhalde. Kayıyorum şimdi. Hayır.
Oh. Adına bile bire bas.
Şimdi R1. Çok güzel.
Ben de buradayım.
Hop geçtik.
Baba, baba.
Ha.
Şansının üstüne çık bak sunun.
Ne üstüne?
Sunun.
Çıkayım üstüne, çek bakayım.
Ezeceğim seni. Ezeceğim. Ezeceğim.
Beni ezme. Hadi hadi bakayım, çıktım.
Onun üstüne çıkıp üstüne atlayacaksın. Hep böyle şeyleri atlayacaksın. Bir şeylere.
Ha, anladım. Şöyle buna geleceğim. Buradan buna mı geleceğim? Buradan buna geleceğim.
Sonra sana
Ha.
ben buraya mı vuracağım?
Hadi bana vur bakayım, bana vur bakayım. Vur. Uy. Vay be.
Baba öne atlayacaktın.
Düştüm ya. Ne oldu şimdi?
Baba şuraya atlayacaktın onu vurduktan.
Nerede o şimdi? Bekle bekle bekle.
Hadi ben çıktım artık ben.
Sen çıktın mı?
Hayır çıktım.
Ben çıkayım dur. Ben çıktım. Ben çıktım. Ben çıktım. Şimdi karşıya mı atlayacağım?
Evet.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha vur. Hop çıktım. Tamam bir daha, bir daha bekle bekle. Nereye atlayacağım ben şimdi?
Şu ileri.
Nereye? İleri. Karşıya mı?
Ha oraya değil bak oraya evet.
Tamam hadi bakalım. Vur bana. Evet geçtim burayı da. Şimdi hemen. Şimdi nereye gideceğim ben?
O oraya.
Olmadı, nasıl olacak bu? Şimdi acaba aşağı mı atlayacağım ben resmen? Ha buradan böyle. Ha buradan böyle geçeceğim ben. Uf harika yapmışlar ya. Buradan, o zaman buradan böyle mi gideceğim? Ha.
He şimdi ben buradan küçülüp ben o sırada atlayacağım. Sen kapıda atacaksın en başa. En başa al. En başa bas.
En başa mı?
Hı, en baş. Oraya.
Ha.
Nereye açtın?
O en üstteki hemen de olmaz o. Pardon. O zaman burada en başı burası galiba.
Hı.
Şimdi.
En baş.
Tamam. Şimdi. Oy.
Baba öyle ya kafamı açtın ya.
Pardon. Şimdi.
Kapanıyor.
Ha.
Ay.
Aa.
Kafamı açtın.
O zaman çapraz açacağım. Bir ha, çapraz. Bekle. Bekle. Hadi.
Kapanıyor. Çabuk ol.
Evet güzel çapraz. Çapraz çok güzel. Çok güzel. Çapraz harikayım. Çok çok gidiyorum. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Eymen'i oradan kurtardım. Eymen sen nerede şu an? Ben ne yaptım? Ben nereye geldim?
Küçülüp.
Heh. Şimdi ne olacak?
Şimdi benim yerime gel.
Sen yanına mı geliyorsun? Nasıl geleyim hemen oradan yanına?
Oraya gel işte.
Buraya mı geleceğim?
Hayır. Ay tutunsana. Aha.
Eymen!
Ha pardon, buraya gelecekmişim. Açtın mı? Aç bakayım.
Orayı çevirdikten sonra açacağım.
Ha.
Çevir. Çevir.
Şimdi. Ne oldu şimdi?
Şimdi orayı tekrar açacağız. Heh, buraya geldik. Gel gel yeşile.
İki portal kalmış hemen.
Yeşil. Yok, 3 portal kaldı.
Evet
3 3.
iki portal kalmış. Geçmişiz arkadaşlar.
3 portal. Evet, 2 portal kaldı.
Burası ne şimdi? Hop. Ben üstten gideceğim galiba burada. Baksana burada şey var. Ha. Hemen ben yukarıdan gideceğim, tamam mı?
He? Ben anne olsaydım baba ya.
Ay öldüm.
Ben anne olabilir miyim?
Aa sen anne orada.
Tamam. Ama onu yapınca şey oluyor. Baba oluyor ben tekrardan da ben anne oldum o zaman. He.
Evet eymen anne oldu. <laughs> Bas üçgene bas. Ha. Hemen. Hemen dikkatli ol. Hemen. Hemen hemen. Hazır mısın Eymen? Çek kolu. Evet gidiyor şu anda. Dikkatli ol.
Hopladım baba ben orada.
Babacığım.
Ne yap?
Of. Ay öldük. Nasıl, orada nasıl gideceğiz ya? Hemen dikkatli olman lazım.
Tamam. Baba ben orada hopluyorum.
Hemen çift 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 çift.
Baksana.
Eğildi ha. Burada eğil varmış bak.
Bak öyle eğil varmış. Bak yuvarlak eğil. Tamam mı?
Yuvarlak eğilmiş. Hop. Bura bayağı zor anlaşılan. Hemen normal oyna babacığım. Çift zıplıyorsun. Bak hop.
Nasıl zıplıyorsun baba?
Hop. Eğiliyoruz burada. Evet geçtim ben.
Ben geçemedim he.
Ha sen geldin hadi bakalım. İyi bak. Ben geçtim Eymen önüne. Eymen sen nereye gittin? Aşağı gittin sanki.
Evet.
Hop. Hop.
Büyüyüp öyle bakacaksın baba. Baba benim üstüme bakacaksın büyüyüp.
Hani basıyorum. Sen şunu yapsana baba. Şunu yap aşkım. Ha. Sen yuvarlığa bas. Ha. Ha ya hataya bak. Ha. Şimdi ben büyük olacağım bekle. Oo. Gel gel.
Nasıl geleyim? Gelemiyorum he.
Eğil, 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 eğil babacım eğil. Eğilerek geç. Ha? Şimdi ne oldu? Ben burada kalıyorum ha.
Baba eğri gideceksin. Eğilip eğri.
Hani?
Küçülüp gideceksin. Küçülüp. Küçülmeyecek o.
Küçülüp mü? Vay.
<laughs>
Bayağı <laughs> ben bayağı küçük olmuşum ya. Bu ne böyle? Eymen ne yapıyorsun sen?
Ben seni zıplatacağım oraya.
Nereye? Ha, geç diğer tarafa, geç diğer tarafa.
Ben oraya geçemiyorum baba.
Geç.
Geçemiyorum o.
Ha.
Ben artık geçemiyorum. Baba ben alttayım, altta.
Tamam geç hadi geç. Baktık ikimiz aynı anda yapacakmışız. Hadi, hazır mısın hemen?
Evet.
1, 2.
2, 3.
Hop.
Hop.
Aa, oh be. Şimdi oldu. <laughs> Oh. Nereye, şimdi nereye geldik hemen?
Ben ters gidiyorum. Ben ters gidiyorum.
Ben de bir yere gidiyorum. Nereye gittim anlamadım ben de. Ha geldik. Hemen gel. Hemen hazır mısın? Çeviriyorum ben şimdi. Seni hemen yukarı alacağım. Tamam mı?
Bir burada dur.
Seni bir anda bırakacağım, tamam mı? Geliyorum. Bırakıyorum.
Baba ha yuvarlanacaksın bir anda.
Ha. Tutuyorum. Hazır mısın? Bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Adam ne yapıyor?
Hemen gel. Bırakıyorum. Yuvarlak. Ama bir daha, bir daha, bir daha.
Çok çok.
Geliyorum. Yuvarlak. İşte bu. Hop. Oh son anda. Hemen devam et, devam et, hemen sür. Orada ne diyor? Dat. Bu ne?
Kahve mi? Bunu birlikte mi içeceğiz?
Hayda. Şimdi ne olacak şimdi? Burada kaldık. Hemen şimdi. Hadi hemen zıpla bakayım, zıpla bakayım. Çift. Oo işte bu.
Sen nasıl geleceksin?
Sen devam et, devam et.
Ben seni bıraktım orada.
Ha ben de geldim. Oo tamam geldim, ben de geldim. Ne olacak şimdi hemen? Bekle bekle bakayım.
Ben seni mi bırakacağım o zaman? Ben seni nasıl mı bırakacağım? R1, R1, R2.
Ha küçül diyor.
Bu kadar küçücük yer var. Küçücük.
Ha ya. Küçücük yere bize koymuşlar, küçücük. Bu ne ya, karınca gibi.
Hop. Büyüdük, koş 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 hemen koş. Hop. Bu ne?
Ben öldüm.
Oo hemen bir şey attım, bir şey aldım ben.
Baba hayır, geri getir, geri.
Sana atacağım. Sana mı atacağım acaba?
Orada dur, evet.
Ha, sana atacağım.
Orada dur, orada dur.
At diyor, at diyor.
Baba atma, atma.
Ne oldu?
Atma, ben onu tutunacağım, atma.
Ha gel, tamam gel. İşte bu.
Sen beni götür, sen beni götür, sen beni götür.
Evet şimdi ben Eymen'i götürüyorum. Eymen'i götürüyorum. Hop. Ben kaldım burada.
Şimdi sen de bırak, sen onu bırakacaksın baba.
Atacağım mı?
He, şimdi sen tutacaksın. Ye yapacaksın.
Ben tuttum. Oo. Nasıl oyun böyle bu ya?
Dönüyoruz, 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 dönüyoruz.
Oo Eymen. Ben
Hoppa.
bekle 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 bekle. Bekle.
Ben gittim.
Hop işte bu.
Uy, ho ho.
Hop ben hemen gel. Neresin şu anda? Hadi gel.
La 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 la.
Gidelim. Gidelim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sen atla hemen. Hop ben geçtim.
Ben de geçtim mahalleye.
Ben de geçtim. Hadi gel.
Dur. Aşınıyorum. Gittim geldim.
Şimdi ben neredeyim?
Oradasın. Şimdi sen çevireceksin. Gibi ikimiz çevireceğiz.
Çevir. Ha. Ne oldu şimdi?
Şimdi en başa gittik. Şimdi en başta gittik.
Bir bölüm daha mı açtık yani?
Her yerinden geldik. Bitirdik. Ama gitsene.
Ha pardon.
Ekrana bakmıyor bir de.
<laughs>
Şimdi mavide.
Evet. Hemen mavi sonunu oynayarak değil mi? Bir saat oldu çünkü.
Baba mavinin de soru oynuyor.
Çünkü bir saat oldu hemen. Daha sonra devam edelim, tamam mı?
Baba hayır, daha boss'a gelmedik.
Oğlum bir saat oldu aşkım. Sonra oynarız. Ben acayip yoruldum ya.
Baba ben hiç yorulmadım ama şimdi oynayak. Tekrardan oynayak boss'a gelince. Baba boss'a gerek, tamam mı?